Peki hanımefendiyi tanıyor muyuz Akın Bey?
Akın Bey bu arada kusura bakmayın sormayı unuttuk.
Evet.
Hanımefendi yanlış yazmayalım. Öğrenebilir miyiz?
Ben de o zaman biz tanımıyoruz abi, evet. Akın abi de vaka vaka.
Akın Akınözü de gecelerde. Ünlü oyuncu da konuşmamakta kararlı.
Çok kısa konuşsaydık diziyle ilgili.
Kardeşim daha dizi başlamadı. Ben ne konuşayım dizi?
Ya oyuncu kadroları belli olmaya başladı.
Heyecanlıyız. Ne mutlu bana. Bensu'yla partner olacağım. Çok güzel bir ekip.
Aha.
Bunları söyleyebilirim.
Evet peki çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki hanımefendiyi tanıyor muyuz Akın Bey?
Akın Bey bu arada kusura bakmayın sormayı unuttuk.
Evet.
Hanımefendi yanlış yazmayalım. Öğrenebilir miyiz?
Ben de o zaman biz tanımıyoruz abi, evet. Akın abi de vaka vaka Akın abi de Akın abi.
Peki hanımefendiyi tanıyor muyuz Akın Bey?
Akın Bey bu arada kusura bakmayın sormayı unuttuk.
Evet.
Hanımefendi yanlış yazmayalım. Öğrenebilir miyiz?
Ben de o zaman biz tanımıyoruz abi, evet. Akın abi de vaka vaka.